Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki serverları gezeceğiz. Bakacağız Brookhaven'da normal bir gün geçiriliyor mu? Buradaki insanlar ne yapıyor? Onlara bakacağız ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ikinci kanalımızı açtık. İkinci kanalımızı da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Oraya da abone olup her gün attığım Minecraft videolarını da izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet abi ne oluyor? Bir durun ama abi bir dur. Erva ne yapıyorsun? Kızı düşürdün ya. İyi misin? Allah adam öldü mü ya? Adam kaldı öyle. Erva ne yaptın kıza Erva? Allah Allah. Aa ben ne yazmış? Sizi biliyorum demiş. Aa yerim seni, ben de seni öpüyorum buradan o zaman kocaman diyerekten evleri bir dolaşmaya başlayalım arkadaşlar. Bana geldiler yine, bir evlere dolaşmam lazım. Bu ne, burada biri var. Ablam neredesin demiş. Lan beni arıyor bu. Bu evde biri var mı acaba? Oo evde biri var. Methi dediği biri, bir kadın. Aman Allah'ım. Bunu ama NPC çocuğuyla birlikte arkadaşlar evde dolanıyorlar ve bu yabancı bir karı galiba. O yüzden bu evi pas geçelim. Bu neymiş? Burada bu ev niye bu kadar gizemli bir ev? Bu evde ne oluyor abi? Bu ev niye bu kadar karanlık? Bu ev çok karanlık abi. Aman Allah'ım. Gelmişken bunun bankasını soyalım ya. İçim karardı demiş Erva. Erva burayı soy. Erva nereye gitti lan? Oha. Lan. Oğlum gizli yer bulduk lan. Erva patlat patlat. Vallahi çal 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 çal. Çok güzel abi, çok güzel. Hem gelmişken evinin kasasını da patlattık. Hem de şey yaptık. Burada biri var. Bu kim, bu kim? Oo, biriye baksana abi. Adam tarıyor. Tarıyor milleti. Burada biri var mı acaba? Kapıyı çalalım bakalım. Erva ne yapıyorsun Erva? Erva! Direkt beni içeri soktu Erva. Şöyle bir evleri falan dolaşalım arkadaşlar. Burada da birileri yok gibi. O zaman diğer evimize geçelim. Burada buranın evi silindi zaten. O Elsa! Prenses evi. Oha, Pamuk Prenses mi bu da? Oo! Prenses evi. Abi ben de prenses olmak istiyorum. Ben de prenses olmak istiyorum. Şurada bir prenses olacağım hemen. Durun. Ne olsam ben de Rapunzel olacağım o zaman arkadaşlar. Rapunzel olmak istiyorum. Rapunzel. Bakalım çıkacak mı bir şey? Aa, çok tatlı bir üst, bir alt. Bakar mısınız? Ben giyeceğim bunu. Rapunzel. Rapunzel. Abo, abo. Ay çok güzel şeyler. Tamam ben bunları giyeyim. Saçım zaten benziyor abi Rapunzel'e. Şunu çıkartalım, bunu çıkartalım, bunu çıkartalım. Rapunzel. Bakalım Rapunzel yazınca bir şey çıkıyor mu? Aman Allah'ım, kafası da var arkadaşlar. Şuna bakın. Kafasını taksam mı? Aa, çok büyük. Şunu takalım.
Bunu takayım. Ay bunu alabiliyor mu? Ay bu da çok güzel. Tacı da alalım. Ay saçım da gitti ya. Saçım nereye gitti benim ya? Tamam dur, saçı bulacağız. Saçı sıkıntı etmeyin. Saçı bulacağımızı düşünüyorum. Şu tacımı taksam ya. Aa biri gülüyor. Abi kız geldi yanımıza, gülüyor. Ne gülüyorsun be? Aa. Dur dur. Bunu çıkarsak mı? Ay yok, bu olmadı. Bunu çıkar, bunu tak. Saç. Prenses olmaya çalışıyorsun galiba sen canım demiş. Sen bekle ben. Ben içeri geleceğim birazdan. Sen bekle, ben prenses olayım. Layık olayım içeri. İçeri geleceğim. Adama bak ya. Adam bana ne diyor ya? Blond. Şimdi benim sarı upuzun bir saç bulmam lazım arkadaşlar. Kendi saçım bence olabilirdi. Şey olur mu bakayım. Ay bu hiç güzel olmadı. Ne taksak acaba bakayım. Aa, bu saçlar ne böyle, benim kendi saçım daha güzeldi ya. Aa bakayım. Aa bak bu güzel. Tam bir prenses saçı. Tam bu güzel, bu kalsın. Bir de ben böyle aslında mor bir fırfırlı etek istiyordum ya. Bulamaz mıyız abi onu? Purple skirt yazalım arkadaşlar. Belki çıkar. Vallahi bir şeyler çıkıyor ama. Şuradan şöyle bunlar falan var yani. Bunlar da şey çok böyle uzun değil ki. Bunun... Aa oldu bence. Gayet güzel oldu. Bence oldu tamam. Tamam güzel. Bence oldu. Gidebilirim. Ay çok benzedim şu anda bakın. Hayvanımı da aldım yanıma. <clears throat> Kapıyı çalalım. Aa, kapı açık zaten. Merhaba. Merhaba. Dur. Merhaba. Prensesler. Heh. Prensesler yazamıyorum. Ne oluyor be? Ne demek ne oluyor? Ay bu kızın yüzündeki iticiliği görüyor musunuz arkadaşlar? Tam Elsa olabilirsin ama çok itici bir yüzün var yani. Merhaba. Ay diğer kıza bakın, çok tatlı bir pamuk prenses. Aa Cinderella olmuş biri. Kim bu? Diana. Diana Cinderella olmuş. Merhaba canım. Bu nasıl prenses? Beğenemedim mi? Rapunzel misin sen? Evet. Güzel olmuş muyum? Bence güzel oldum. Çok tatlı oldum diye düşünüyorum. Evet bayağı benzemişsin ya. Yüzsüz demiş. Ne diyorsun sen? Kime yüzsüz diyorsun ya? Aa, yüzüm var demiş. Evet adamın yüzü var. Bak Cinderella'nın yüzü var abi. Allah Allah. Biz de seni izliyorduk. Gördüm onu canım, gördüm. Gördüm onu. Bence ben çok güzel oldum. Tam bir Rapunzel'im. Gerçek Rapunzel benim yani. Şu Oscar'da herhalde bu hayvanın ismi ama arkadaşlar o da var bende. Öyle değil televizyonda. Ne diyorsun ya? Aa bana panda mı diyorsun sen? Sen kendine bir baksana. Asık suratlı seni. Allah Allah. Asık suratlı ya. Baksanıza arkadaşlar bu tip ne böyle ya? Aman Allah'ım ya.
Hepimiz çok güzeliz demiş. Hayır. Cinderella. Hayır. Elsa çok çirkin. Ha, haklı gerçekten suratını öyle demiş. <laughs> Ha, arkadaşı bile beni destekliyor lan. Lan senin arkadaşın bile beni destekliyor. Ne diyor ya? Ben sana iltifat etmiştim baksana demiş. Bana iltifat etmiş. Aynen aynen, kesin kesin. Erva nerede ya? Ben Erva'yı burada sanki bir karakter yaparken gördüm. Aa, Erva. Vallahi orada, bak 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 bak. Bak bak orada. Kaçtı bir yere gitti ya. Ah, göremedim kızı. Vallahi göremedim. Gerçek prensesler suratı mutlu olmaz, siz anlamazsınız. Yani bizim yüzümüz gülüyor diye biz şey miyiz yani? Bu kim lan, prenses değil. Ay bu benim kesin fanım. Ay yazık prenses diye abanladılar vallahi kızı. Neyse neyse. Yo ben gerçek prensesim demiş. Evet ben de öyleyim abi. Ben de öyleyim. Ne ortak yönümüz var Pamuk Prensesçim. Siz çok tatlısınız. Tatlısınız. Pamuk Prenses. Evet. Bu çok çok. Pamuğun yüzü böyle mi demiş. Ya sen niye herkesi zorbalıyorsun ya? O makyaj yapmıyor kanka. Yani ne yapıyor o zaman? Onun yüzü ne oluyor? Bana biri açıklayabilir mi yani? Allah Allah. Adama bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aa vallahi banlandı. Aa! Ne kadar tatlı olmuş bu. Bu da mı Pamuk Prenses olmuş? Merhaba. Oha, Pamuk Prenses tutunması. Bu ne be? Sağ ol, sen de tatlısın. Ya. Aha. Abo. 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 Seni çalmış Pamuk. Ne varmış ki bende? Benim kadar güzel olamazsın. Lan! Erva'yı zorbalıyorlar. Oğlum Erva da güzel olmuş. Niye öyle diyorsunuz abi? Erva da Pamuk Prenses olmamış mı arkadaşlar? Başka bir şey ol demişler. Ben zaten güzelim demedim ki. Ya ben seni görmemiştim demiş. Niye üstüme geliyorsunuz? Ay yazık ya. Ya. Başka bir şey giyer o. Giyer o. Başka bir şey giyer giyer. Ablası yapma ablası. Ablası. Gelmiyoruz. Değiştir. Üf, hepimiz güzeliz. Cinderella. Ne diyorsun Cinderella? Sizin üstünüzde kalmadım. Değiştireceğim. Aa gidiyor değiştiriyor. Değiştirsene. Neyse. Abi tamam anladık, bir Pamuk Prenses bence daha saygılı Elsa'ya göre de yani. Neyse bir şey demek istemiyorum. Bu kalemim mu o? Evet. Benim bu kalemim var. Evet. Benim hayvanım o. Hayvanım o.
Yine kimsenin prensesliğini çıldırmam burada mı? Çaldırmam. Ha. Oha maşallah. Tabii abi bak sizin hayvanınız yok. Benimki var bak. Adam omzumda. Ya çok tatlı demiş. Benim de Olaf'ım var. Olaf'ın nerede senin? Hani nerede? Hani? Nerede? Nerede senin Olaf'ın? Yok ki. <laughs> Aa, kaçtı benden demiş. Benim de hayvanım yok, kaçtı benden. Ah ya yazık ya. Cinderella. Neyse neyse bir şey demek istemiyorum şu anda. Bu Elsa'nın bu havalı tipleri beni öldürüyor arkadaşlar. Bu bütün Elsa'lar böyle. Abi ne oluyor ya? Yanımda olmaması yok demek değil canım. Bak sen. Bak sen. Şu suyu kapatın ya. Şu suyu kapatın. Allah Allah. Suyu kapatın. Bu Cinderella sen kül kedisi değil misin? Kül kedisi değil misin? 12'de dönüşeceğim. Dönüşeceğim. Benim prenses evreni ciddiye almam. Bu adam 12'de temizlikçi mi olacak? <laughs> Bakalım ne diyecek? 12 oldu mu? Vallahi bilmiyorum. Ya ben sonradan değiştirdim demiş. Evet oldu. Abo bu adamı şimdi temizlikçi mi yapacaklar? Ah güzeller güzeli Cinderella'nın bu hali. Neyse bir şey demek istemiyorum. Koko Allah için bu tip ne Koko? Sen nasıl bir prensessin Koko? Aman Allah'ım bu tipe bak tipe. Bu nedir böyle ya? <laughs> Ne yazmış? Ne demiş ne demiş? Bir peri bana benim için yaptı. Neyse boş ver falan demişler. Olur bence de demişler. Neyse diyorlar. Aa kapı çaldı. Bu kim lan? Oha prensese bak. Bu hangi prenses böyle? Selam. Oo adamın eteğine bakın. Merhaba. Biraz bana benziyor. <laughs> Sen hangi prensessin? Prensessin yazalım arkadaşlar. Emir derken erkek misin? Aa, bu adam erkek mi? Aa, Anna geldi. Anna geldi. Elsa'nın kardeşi Anna geldi. Aa banladılar lan. Kardeşim geldi kızlar. Üzdün beni. Abo. Abo. Tanışın. Merhaba. Merhaba Anna. Ya bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay merhaba Anna. <laughs> Adam Anna olmuş gelmiş döner. Merhaba. Adam benim fanım ya. Adam benim fanım. Burada Anna olmuş gelmiş kardeşim diye benim fanımı tanıtıyor bana. Sen nasıl bir kızsın ya?
Böyle bir şey olabilir mi? Elsa ben de kardeşin olayım bebek Elsa. Abo. Çok tatlı. <laughs> Bakayım ne diyecek. Ne başka Elsa olamaz. Oo, bütün Elsa'lara şey yapıyor. Arkadaşlar böyle bütün Elsa'ları gönderme derdinde. O zaman ne yapıyoruz? Ben Elsa'ya dönüşeyim o zaman. Evet. Erva nerede bu arada arkadaşlar? Erva gidip dönüşeceğim dedi, gelmedi. Bu kız nereye gitti ya? Aa. Şöyle bakıyorum etrafa da. Hiç de yok gibi. Bu adam ne prenses olmaya gitti. Aa geldi geldi. Vallahi geldi. Kim olmuş bu? Bu kim olmuş? Ne bu? Senin üstüne kalmadım bak değiştin demiş. Oo Erva sen ne oldun böyle ya? Bu hangi prenses ya? Bu hangi prenses? Tacım da var bir kere benim. Oo. Adama bak. Prenses o, pembiş prenses olmuş. Tamam be, benim için alıyorsun sanki. Kim bu? Hangi prenses bu? Evet Erva, hangi prenses bu? Bu pembe prenses. <laughs> Lan banladılar lan. Lan adamı banladılar. Pembe prenses diye banladılar adamı. Kıskandınız beni, kıskanç falan diyor Erva. Ah ya Erva. Geçerli bir prenses olmak zorundalar buraya gelen insanlar arkadaşlar. Yani ben de o yüzden şu an Elsa olmaya çıkıyorum yukarı. Şimdi Elsa olup onu kudurtacağım birazcık. Elsa olmam lazım ama nasıl Elsa olacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde fikrim yok. Elsa yazayım buraya. Kıyafetlere Elsa. Elsa Frozen kıyafeti giymem lazım benim. Buraya da Elsa yazalım. Şöyle bir donumuzu giyelim. Ondan sonracığımıza buraya da Elsa yazsak acaba Elsa'nın şeyi çıkar mı? Eteği çıkar mı? Çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor. Elsa skirt. Heh, şöyle bunu da yazsak bakalım. Uzun bir etek var mı ya? Yok ya, vallahi çıkmıyor. Anam çıldıracağım. Blue skirt yazalım. Bence bu sefer çıkar. Şöyle maviş maviş. Uzun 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 yok mu ya? Vallahi yok gibi arkadaşlar. Bu ne beni ya? Ben bulamıyorum. Bende mi sıkıntı var? Bu var. Bu da olur yani. İşimizi görür Elsa'lık olmak için. Saçımızı da Elsa yazsak. Bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Tac olarak Elsa. Elsa tacı bulsak. Olur mu acaba? Şu tacı da taktık mı? Bence ben Elsa'yım abi. Ben artık bundan sonra Elsa'yım. Merhaba Elsa, arkalalım mı lütfen? Merhaba. Merhaba. Ben geldim. Merhaba. Lan demiş. Ne demek lan? <laughs> Merhaba. Merhaba, merhaba. Değiş hemen demiş. Neden? Neden değişiyormuşum? Burada bir Elsa var, o da benim. Allah Allah, adama bak, Elsa benim demiş. Ya bensem. Bence kalsın, senden daha güzel olmuş. Oo, ilk ben oldum demiş. Bana ne? Bana ne? Bana ne, ben Elsa olacağım. Ben Elsa olacağım. Elsa'nın gözleri öyle pöytek değil, ağla. Aa, beni banladı. Banladı. Ben şimdi sana rakip olmazsa bak şimdi. Prensesler evi açmazsam buraya güzel bir şey. Nerede abi onların evi? Ben tam onların evinin karşısında prensesler evi açacağım şimdi. Ben buradan mı banlandım? Şurayı da hemen prensesler evimi açıyorum abi. Kocaman prensesler evi açacağım. Nasıl bir ev alsak? Şatomotu dikemiyoruz mu ya? Allah Allah. Şuraya da şunu açayım. Buraya da yazacağım. Evime kocaman yazacağım arkadaşlar. Prensesler evi diye. Şunu nasıl değişebiliyoruz? Hiç bilmiyorum. Bu arada evin ismini falan nereden değiştirebiliriz? Heh. Prensesler evi. Şöyle mor mor, kırmızı kırmızı yazalım. Görünsün. Görünsün. Herkes buraya gelsin. Ya. Herkes bak, gördün mü? Çirkin Prenses Elsa yazmışlar bak. Ya. Herkes burada yatacak. Burada takılacak. Buraya hemen şöyle bir ev kuracağım arkadaşlar. Koltuk falan atalım diyorum şöyle. Birazcık ortamı güzelleştirmek adına. Şöyle prenseslerimiz otursunlar. Böyle taht kuracağım bak buraya. Taht gelmiş oyuna. Şurada da oturacağım şöyle. Oh, mis gibi. Bakın şu an gerçekten prensesim. Ya. O da ağlasın o da. Nerede o? Kuduruyordur şimdi o Elsa. <laughs> Herkes burada oturuyor bak. Anam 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 anam. Onun kardeşini de çaldım bu arada. Onun kardeşi de benim bu tarafa geldi. Aa bak kız da. Aa, onun kankası da burada. Kankası da burada. Burası daha güzel değil mi? Bak yazalım bakayım ne diyecek. Beni evlat edinir misiniz? Ah, şu adama kimse niye evlat edinmiyor ya? Herkes bakın prenses olmuş arkadaşlar. Bu adam niye cevap vermiyor? Bu adam AFK mı ya?
Yazmış mı? Ne yazmış? Burası daha güzel. Tabii ki öyle olacak. Bakayım o çirkin Elsa nerede? Çirkin Elsa. Neredesin çirkin Elsa? Bak evinde oturuyor, görüyor musun? Bizim evimiz daha güzel. Bizim tahtımız daha güzel arkadaşlar. Bakın. İnanılmaz. <laughs> Bütün prensesler toplandık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videonun devamı istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Like butonunda abone olursunuz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.